Sevgili dostlar, inanın ben lise yıllarımda okuyordum. Çok meşhur bir istihbaratçı vardı, Cevat Rıfat Atilhan. Bu adam Yahudileri çok anlatırdı. Yahudilerin Cihan Harbi'ndeki rollerine çok değinirdi. Adamı bir anda eserleri, kitapları kayboldu. Yok ettiler Türkiye'de. Kimse okuyamadı. Kayı on bir kitabımı yazarken baktım adam müthiş bir istihbaratçı ve Cihan Harbi biterken Yahudi bir Nili örgütünü ortaya çıkarttı. Aran Aranson, kız kardeşi Sarah Aranson. Aronson kardeşler. Sarah Aranson Nili örgütünün ikinci insanı. Cemal Paşa'nın gözdesi Osmanlı karargahından çıkmıyor. Yahudi kadınları da çıkmıyor. Hepsi Osmanlı karargahındalar. Osmanlı devlet adamlarıyla beraberler oradaki ve bizim bizim karargahta alınan bilgiler ertesi gün İngilizlerin elinde. Ertesi gün İngilizlerin elinde. Acaba bir padişahın hareminde, sarayında böyle olsaydı nasıl anlatırlardı düşünün. Cemal Paşa hala kahraman. Cemal Paşa hala yiğit. Bunları yine yazarlar mı, anlatırlar mı?